Enstitümüz bin dokuz yüz yetmiş altı yılından beri <clears throat> bu bölgede çalışıyor ve toprak su olarak başladı. E, toprak su olarak başladığı için e, bölgenin toprak ve su profilinin tamamen haritasını çizmiş durumdayız. E, ve e, toprak ve su konusunda çalışmalarımız halen devam ediyor. E, özellikle su hasadı e, Tek Tek Dağları'nda yapmış olduğumuz bir projeyle sonuçlandı. Fıstıkta su hasadını e, belirledik ve uygun yöntemi belirledik. <clears throat> Yine e, yeraltı sulama sistemi e, şu anda projemiz devam ediyor. E, su tasarrufuna yönelik e, atlatmalı karık sistemi projemiz e, yeni sonuçlandı. E, yine e, toprak su kaynakları açısından e, devam eden projelerimiz arasında lizimetre ile tartılı sistemle bitki su tüketimini e, belirliyoruz enstitü olarak. E, yine GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü olarak e, damlama sulama, e, lineer pivot dediğimiz pivot sulama sistemleri, center pivot dediğimiz sulama sistemleri hepsi e, yine çalışmalarımız arasında e, yer alıyor. Ayrıca güneş enerjisinin sulamada kullanılması konusunda da yine projelerimiz var. E, bu projelerin e, devamı e, ve bu projelerin e, bölgede e, yaygınlaşması, çiftçiler tarafından e, benimsenmesi bizim için önemli. Bu tür organizasyonlar da e, farkındalık oluşturuyor. E, yine e, bölgede çalışan diğer e, sulamaya yönelik hizmet veren kurum ve kuruluşların burada olması bizi heyecanlandırıyor. Öğrencilerimizin ilgisi e, bu programın e, ne kadar önemli olduğunu göstergesi.